Efnan'ın savunmasını yapma hakkım var.
Aziz Payidar'ı derhal dışarı çıkartın. Mahkemenin seyrini değiştirmek istiyor. Derhal.
Bu mahkeme yapılamaz. Bu haksız bir mahkeme. Andre cinayeti için mahkeme kurulması hukuka aykırı.
Ne demek istiyorsunuz siz Aziz?
Git bir bak, dışarıda sesler geliyor. Ne oluyor öğrenmek istiyorum. Çabuk hadi.
Emredersiniz.
Zulmediyorlar. Şimdi kendi mahkemelerini kurup kendi adaletlerini dağıtıyorlar. Madem Efnan suçluydu, benim yok yere asılan oğlumun hakkı ne olacak?
Evet, doğru söylüyor.
Zülfikar için sesinizi çıkarın.
Roma hukukundan beri geçerli olan bir kuraldan bahsediyorum. Non bis in idem.
Masum yavrumun hakkını arayın benimle. Zülfikar masum. Zülfikar masum. Delege hesap verecek.
Aziz Payidar'ı daha fazla konuşturmayın Sayın Hakim. Mahkemeye tesir edip mahkemenin seyrini değiştirmeye çalışıyor.
Doğru söylediğimi biliyorsunuz. Beni susturamazsınız. Non bis in idem. Yani cezası kesilmiş bir suçun tekrar yargısı olmaz. Bu mahkeme yapılamaz.
Ne oluyor? Kör kadın insanları provoke etmiş. Dışarıda gazeteciler var.
Gazeteciler mi var? Ya hani gazeteciler gitmişlerdi.
Efendim, şehirden ayrılmıştılar. Yemin ederim.
Bunun hesabını vereceksin.
Bu kurala göre siz zaten bu suçun cezasını kesip hükmünü verdiniz. Zülfikar'ı bu suç için astınız. İkinci kez hüküm kuramazsınız.
Efnan için, Zülfikar için adalet!
Burası Roma değil.
Evet, burası Türk yurdu. Sizin o leş adaletinizi dilediğiniz gibi dağıtabileceğiniz bir yer değil. Bunu öğreneceksiniz.
Haddini bil.
Bugün bu mahkemede olanlar yarın tüm Avrupa gazetelerinde manşet olacak Delege Pierre. Eğer Efnan'ın suçlu olduğuna hükmedilirse yarın tüm Avrupa Fransız delegesinin kendi öfkesi uğruna bir çocuk kadar aklı olan ve bir karıncayı dahi incitmeyen engelli bir Türk gencini nasıl infaz ettiğini duyacak.
Sen Fransız hükümetini tehdit mi ediyorsun?
Hayır, sizin öyle dilediğiniz gibi at koşturup zulmedeceğiniz günlerin bittiğini haber veriyorum. Sayın Hakim, bu davayı düşürün. Eğer devam ettirip de Efnan'ın kalemini kıracaksanız da ben Aziz Payidar olarak Zülfikar'ın haksızca canının alınmasının hesabını sormak için Delege Pierre Martin'den şikayetçi oluyor ve yargılanmasını talep ediyorum.
Monsieur, söylediklerinde haklı.
Değilim. Hayır.
Adalet!
Adalet! Adalet!
Davayı düşürüyorum. Duruşma bitmiştir.
Bitti mi şimdi?
Bitti. Bitti. Evlenmişler.
Ben bir neneye bakayım.
Efnan.
Çekin. Çek. Tebrikler, tebrikler. Kutlarım, tebrikler evlilik içinde. Daha önce size her başarının bir bedeli olduğunu söylemiştim yine böyle bir mahkeme çıkışında. Evlenmişsiniz, tebrik ederim fakat bir önceki mahkemeyi nasıl kazandığınızı size söylemeyi de kendime vazife bileyim. Dilruba siz ceza almayasınız diye Adem'le evlenmeyi kabul etmemiş olsaydı siz o cezadan kurtulamazdınız. Evinizde böyle bir ateşle şimdi size Matmazel Efnan'la mutluluklar dilerim. Tekrar tebrikler.